Vallahi berabere mi çekelim?
Mustafa çay ocağına ilave sen.
Kerem.
Evet.
Kerem berabere mi çekti?
Şu an canlı yayındayız. Hazır mı kamera?
<laughs> Hazır ya, hazır olmam mı?
Şu an canlı yayındayız.
Ahmetciğim.
Ahmetciğim buraya bakar mısın? Şu an canlı yayındayız.
<laughs>
Semtimizin renkli.
Abi ne güzel gözüküyor Ahmet abi ya.
Bir saniye. Şu an
Bak.
Kamera ver, kamera
Vay.
bir saniye dinle abi.
önüme.
Bir saniye. Şu an semtimizde kahvemizin renkli simalarından Ahmetciğimle beraberiz.
Ahmet Öztürk.
Bugün büyük reis yorgun.
<laughs>
Yorgun.
Banyoya gittim, çetelendim, ufalandım.
Ulan senin bir şeyin yoktu.
5 kilo verdim. Öyle mi?
He.
Yorgunluktan ellerim yanıyor. Onu söyleyeyim size. Yorgunum bugün, takatım yok, konuşmaya ecalim yok yani. Bunu böyle bileyim. Moralli de değilim pek.
Öyle mi? Altıyı kaçırdım diyorsun.
Takım elbisemi de giydim.
Pekala. Senin bir bok rengi elbisen var.
Yazdıklarımı.
Onu var. Takım elbise.
Öbür hafta sıcak. Sıcak bok rengi. Bok rengi deme bir daha. Sıcak bok rengi elbisemi giydim.
Sıcak bok rengi.
Hocam.
Anladın mı?
Sarımtırak.
Anladın mı? Ahmetciğim formda olduğun zaman şu gömme işi var ya, onu bir canlı yayın alalım yalnız.
Gömme işi mi, kesme işi mi?
Gömme işini, gömme
Bir dakika orada karar vereyim.
Yani kesme işi mi gömme işi mi?
Gömme işi mi, kesme işi mi?
iki türlü iki şık var. Hem gömme hem kesme işi.
Kesme.
Tamam,
İkisi bir arada.
İkisini de birden aradan çıkarabiliriz.
kesme işi. Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Ne zaman?
Babamın ayağını kestik.
He.
Kesmeye gittik. Erol Öztürk aldı. Tarikat toplandı. 5-10 kişi abimler, abimler götürdüler İstanbul'a, ayağını kestik. Nihayet geldik. Dediler bacağı gömeceğiz. Aile etrafı toplandı. Öztürkler Hacıeyüboğlu ayrı ayrı bütün grup toplandı. Ne yapalım, ayağını yortan teke tabana bizim silahının etrafımızın mezarlığına gömelim dediler.
Asri mezarlığı.
Asri mezarlığına gömelim dediler.
Peki Ahmetciğim.
Bu işe vazifeliler 3 kişi vardı. En büyüğü Papaz Nizam. Başta Papaz Nizam olmak üzere Kafkaslı büyük abim.
En büyük abimiz.
Namık'la Zühtü'yü yanına aldı. Bacağı diz kapağının üzerinden kesik. Kalçanın hemen dibinden kesik. Çuvala güzel dedi kardeşlerim dedi benim dedi. Baba sevgili babacığımın dedi bacağını dedi güzel gömelim gelelim.
Anladın mı?
Bacağı çuvala koydular. Bağladılar, aldılar. Arabaya atladılar. Nizam abim. Nizam abimin oğlu Namık bir de Zühtü. Üçü görevlendirdi aile etrafından.
Eşrafından.
Teke tabana daha önceden açılan çukuru hazırladılar. Kardeşlerim dedi babamızın dedi şimdi dedi ayağını gömeceğiz dedi. Herkes dedi hazırlıklı olsun dedi.
Dua yapacak.
Dua dedi. Herkes dedi kollarını açsın. Namık dedi bacağı bırak dedi duaya.
Herkes kolları açtı. Avuçları açtı, dua. Dua başlasın. Dua ediyorum dedi, kimse kıpırdamasın. Öyle mi dedi. Ya Rabbim ya Alemin dedi. Bu babamızın dedi. Bu sağ bacağını dedi. Allah'ın izniyle dedi kesip de gömmeyi nasip eyledin bize dedi. Bundan sonradaki de dedi. Diğer uzuvlarını tek tek dedi kesip de gömmeyi nasip eyle ya Rabbim. Amin dedi. Gömün dedi. Öyle mi dedi. Bu iş burada bitsin.
Ondan sonra
Gömdüler mezara.